Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre'ye hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün sizler için bir başka özel konuğum var kanalda. 21 Shares'dan Hany Rashwan. Kendisi İsviçre'deki firmalarını temsilen kanalımıza katıldı. Hany'nin firması İsviçre'de, İsviçre borsasında, Stuttgart borsasında falan çok büyük kripto fonları yönetiyor. Şimdi bir de yeni firmalarıyla dijital fonlar üretiyorlar ve bunları Türkiye pazarına getiriyorlar. Biraz bu konuda bilgi almak için kendisiyle konuşalım dedik. Sonra fark ettim ki hani Mısırlıymış, bir de kız arkadaşı Türkmüş, bayağı Türkçe biliyor şakır şakır. O yüzden Türkçe yapalım dedik. Hem sizin için kolay olsun hem benim için kolay olsun diye. Hoş geldin Hany. Öncelikle teşekkür ederim geldiğin için.
Hoş bulduk.
Bize kısaca Amun ve 21 Shares'dan bahseder misin? Kimdir, nedir, ne yaparsınız?
Merhaba ve soru için teşekkürler Emre. Bunlar Ophelia Snyder ve benim kurduğumuz iki kardeş şirket. 21 Shares İsviçre borsası, BX Swiss ve Stuttgart borsasında listelenen kripto para fonları yöneten büyük bir şirket. Şimdiye kadar 11 adet ETP yani fon oluşturduk. Bunlar Bitcoin ETP, Short Bitcoin ETP ve Binance, Bitwise ve Sygnum gibi firmalarla ortaklaşa oluşturduğumuz fonlar. Bir de Amun adında kripto paralar üzerine bir teknoloji firması kurduk. Bu firma ile dijital kripto para fonlarının alımına daha kolay ve güvenli hale getirmeyi hedefliyoruz. Örneğin BTC Short adında bir token çıkarttık. Bununla insanlar Bitcoin'in düşüşünü -1 kaldıraç ile oynayarak günlük düşüşlerden kar elde edebilecek.
Bu bayağı güzel bir şey. Zaten kripto para piyasasındaki yeni trend bu tip fonlar. O yüzden benim ilgimi çekiyor. Peki bu Amun tokenlardan biraz daha bahsedebilir misin? Mesela hani ne gibi tokenlar oluşturdunuz?
Amun tokenlar Ethereum tabanlı ERC20 tokenlardır. Bitcoin ve Ethereum için ters kaldıraçlı pozisyon almanızı sağlarlar. Token'ı tutanlar bu piyasalarla kolaylıkla girmiş olurlar. Türev piyasalarında zor işlemler yapmalarına gerek kalmaz.
Çok daha iyi bir kullanıcı deneyimi sunuyoruz yani.
Anladım. Aynen, çünkü mesela benim kanalımda takipçilerin çoğu mesela bu piyasalara yeni giren insanlar ve mesela bu türev piyasalarda short işlemi açmayı, kaldıraç, leverage işlem açmayı bilmiyorlar. O yüzden bu önemli bir şey. Peki biraz bu tokenlar nasıl çalışıyor? Ondan da bahsedebilir misin?
BTC Short üzerinden bir örnek verelim. Online platformumuz Amun Jasper üzerinden bir kullanıcı USDC stabil coin göndererek BTC Short yaratıyor. BTC borç alır ve kısa pozisyonunu açar. Burada pozisyon 2'ye 1 oranında açılır. Yani kısa pozisyon oluşturmuş olursunuz. Sonra BTC Short tokenlar gönderilir. Akıllı kontratımız her gün sonunda USDC bakiyesini dengeler ve negatif bir kısa pozisyonu açık tutacak şekilde gerekli düzenlemeleri yapar. Yani BTC Short tokenları her zaman Bitcoin pozisyonu yaratmış olur.
Anladım. Peki yani tamam, hadi biraz daha detaya inelim. Yani bizim oturup kendimiz short pozisyon açmaktansa BTC short token almanın bize ne faydası var?
BTC Short token ile yatırımcılar kolay yoldan türev piyasalara giriş yapmış olur. Öbür türlü türev borsalarından kompleks işlemler yapmaları gerekirken bizde bu yoktur. Ayrıca bunlar ERC20 token olduğu için dilediğiniz gibi transfer edilebilir. Başka borsalarda satılabilir ya da Ethereum Network üzerinden teyit edilebilir.
Anladım. Yani şimdi bu güzel böyle anlatınca ama biliyorsun bu işte yatırım tokenlarını başka firmalar da yapmaya başladı. Mesela sizin Amun tokenların rakiplere göre farkları neler peki? Ne avantajları var?
Rakiplerimiz borsaların tokenları olduğu için borsalar genelde kendi çıkarlarını gözetecek şekilde bu tokenları yönetiyorlar. Biz ise 21 Shares olarak hali hazırda İsviçre'de 11 adet kripto para fonu yönetiyoruz ve bağımsız bir kuruluşuz. Bu nedenle bizim tokenlarımızın yönetimi daha çok yatırımcı dostu diyebilirim. Örneğin Kara Perşembe denilen sert düşüş günü rakiplerimiz kıyasla en az zararı bizim tokenlarımız kaydetti.
Valla çok güzel bir konuya değindin. Çünkü gerçekten kripto para borsaları kullanıcılarının aleyhine işlem yapıyorlar yani. Ortada bir regülasyon olmadığı için bu tip şeyler görüyoruz. Siz İsviçre'de lisanslı olduğunuz için oradaki fonunuzu yönettiğiniz gibi bunu da yöneteceksiniz o zaman. Peki tamam, ikna olduk diyelim, yatırım yapacağız. Bu Amun tokenları nereden alabiliriz peki?
Tokenlarımız Liquid, HitBTC ve Bequant borsalarında mevcut. Daha fazla borsa ile anlaşmak için çalışıyoruz. Ayrıca kendi sitemiz olan amun.com üzerinden kendi tokenlarınızı da akıllı kontrat üzerinden yaratabilirsiniz.
Anladım, süper. O zaman hazır bu röportajı yapmışken güzel haberleri de paylaşalım takipçilerimizle. Arkadaşlar videonun başında aslında ağzımdan kaçırdığım gibi Amun Türkiye pazarına giriş yapıyor ve bu İsviçre'de borsalarda lisanslı olarak yönettikleri fon tecrübesiyle oluşturdukları yeni fonları Türkiye piyasasında da sunacaklar. İşte Hani'nin dediği gibi bu işte HitBTC'de, Bequant'ta ya da kendi sitelerinde mevcut ama yerli birkaç borsada da listelenecek bu fon tokenları. İşte ne işe yararlar, nasıl çalışırlar, ne gibi faydaları var, bu konuda biraz daha detaylı bilgi almak isterseniz Amun'un web sitesini aşağıdan ziyaret edebilirsiniz. Türkçe versiyonu da mevcut. Ayrıca bir de Türkçe Telegram topluluğu oluşturuyorlar. O Telegram kanalının linkini de yine video açıklamasında ilk satıra koyuyorum. Katılmanızı öneririm. Bu işte biliyorsunuz long ve short tokenlar yeni moda. Her borsa yapıyor bunları. Ama orada çok dil yanan oldu. Çünkü bu fonlar, bunlar birer fon ve düzgün yönetilmediği zaman, işte böyle borsalar kullanıcısının aleyhine yönettiği zaman siz zarara giriyorsunuz. Amun'da böyle şeyler yok. Bir de Amun'un ne derler, risk pozisyonu çok daha düşük. Yani öyle çok büyük kaldıraçlarla yönetmiyorlar bu fonları. O yüzden Telegram kanalına girmenizi öneririm. Ben de orada olacağım. Bu firmayı yakından takip ediyorum. O zaman Hani'ye tekrar teşekkür edelim. Well, thanks for joining us today. Çok teşekkür ederim.
Merci. Çok teşekkürler. Thank you.
İnşallah Başka videolarda da görüşürüz. Gelişmeleri merakla bekliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkürler Emre.